Bir anda gelişti. Çok anlık oldu.
Ani oldu. Gel video çekelim dedi, geldim.
Ay ışık ne kadar kötü gerçekten.
Mısır patlatırsan gelirim dedim.
Evet, rüşvet karşılığında.
Patlattı. No. Yanında peynir diyorum. Ne alaka? Mısır yanında peynir.
Evet, çok alakasız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Tamam mı ıslattım ya?
Biz dakika başı video çekiyoruz şu aralar. Telefonda yer kalmamıştı, hemen yer açtık.
Yani mutluyuz ve mutluluk bizi motive etti.
Evet, daha fazla video çekeceğiz.
Evet. Ben de şimdi az önce yeni bir video ekledim. Sürekli bir şey çekiyoruz. <laughs> Bayağıdır beraber olduğum için ne konuşacağımızı bilemedim.
<laughs> Evet, konuşacak konu kalmadı, her şeyi konuştuğumuz için. Biz son zamanlarda bence yani benim son belki de yani 3 yıldır falan en mutlu olduğum zaman olabilir.
Benim de. Çok rahatım ya.
Yani çünkü aynen huzurlu bir mutluluk yani.
Huzur. Benimki böyle zıplayalım hoplayalım mutluluğu değil.
Aynen öyle değil.
Böyle İçim huzurlu ya.
Evet evet, çok huzurlu. Sakin, dingin bir huzurluluk ve mutluluk.
Evet.
Sanki böyle hayatımda eksiklikler varmış da onlar tamamen oturmuş gibi yani.
Evet.
Bütün karamsarlık geçmiş gibi. Tabii ki karamsarlıklar, kaygılar hala var ama her şeyi halledermişim gibi.
Evet, değil mi?
<laughs>
Benim için de öyle. Çok çok huzurlu hissediyorum ya.
Evet. İnsanları umursayan biri misin? İnsanların senin hakkında ne düşündüğünü.
Henüz bunu keşfedemedim. Hayat kendimde keşfedemediğim şeylerden biri. Umursuyor muyum, umursamıyor muyum bilmiyorum. Sen?
Düşün. Kim olduğuna bağlı. Yani herhangi bir insansa umurumda değil. Ama mesela senin benim hakkımda ne düşündüğünü umursamıyorum. Yani umursadığım insanların benim hakkımda ne düşündüğünü umursarım. Yakınım olmayan insanların benim hakkımda hani benim kötü biri olduğumu düşünmesi de umurumda değil. İçimi açtığım bir insanın benim kötü olduğumu düşünmesi, hani sonradan küstüğüm birinin mesela atıyorum eski arkadaş. O beni üzer yani.
<clears throat>
Artık onlar da üzmez ama. Eskiden üzüyordu. Şu an
Bak beni o üzmez gibi. Çünkü beni yanlış yorumladığını düşünüyorum.
ben de işte hani ben sana içimi açtım, nasıl böyle anladın benim, nasıl böyle bildin diye üzülürüm.
İşte ben o tarz şeyleri aptalca buluyorum ya. Çünkü hani eğer bu şekilde yanlış yorumlayabiliyorsan gerçekten aptalsındır. Çünkü bilmiyorum, ben gerçekten içinde kötü niyet barındıran bir insan olduğumu düşünmüyorum.
Doğru. Yani.
Ve genel olarak iyi bir insan da olduğumu düşünüyorum. Bazen gıcık buluyorum, kendime gıcık oluyorum. Böyle aslında hiç hissetmediğim, mesela İlayda işte geçenlerde şey dedi, insanlar beni sevmediğini düşünecek dedi.
Hı.
Öyle, ya öyle düşünürlerse diye çok üzüldüm mesela. Abi bu insanlara taktığım anlamına geliyor.
Yani. Hayır ama aslında öyle olmayan bir şey olduğu için işte.
Ya öyle bir...
Çok mal olduğumu düşünüyor. Ama ben mal olduğumu düşünmediğim için onun mal olduğumu düşünmesi umurumda değil. Ay anlatamadım ya.
Bilmiyorum ben şu an bu konuşmadan şey çıkarım. Ben galiba insanların ne dediğini Umursuyor olabilirim birazcık.
Ama mesela yorumları falan umursuyor musun? Ben yorumları hiç umursamam.
Hayır ya. Bak gerçekten kim olduğuna bağlı ama bu kişinin umursayıp umursamamamla alakası değil, hayat görüşüyle ilgili bence.
Sadece sinirleniyorum ve tahammülüm düşüyor bazen. Ha evet, o da çok etkili tabii ki.
Değil mi? Mesela hani kendim gibi bir hayat görüşüne sahip bir insanın benim hakkımda yapacağı yorumlar beni etkileyebilir.
Hı hı.
Ama gidip de Allah'ın kekosu bana yorum atarsa hiç de umurumda olmaz gerçekten ya.
Evet. Bir de o yorumun nasıl bir yerden geldiğine bağlı değişir. İyi niyetli bir şey, bir eleştiriyse onu okeyim.
Ha. Ya yalan olmasın kekolar <laughs> ya da işte ne bileyim uyuşmadığım bir insan yapıyorsa iyi niyetli de olsa umurumda değil ya.
Hı hı.
Ben sana yorum yapmıyorum. Sen de bana yapma.
Evet.
Aynı şeyde değiliz. Kendimi üstüm demiyorum. Farklı şeylerdeyiz.
Farklıyız aynen.
Evet.
Aynen.
Senin yaşadığın hayatı yaşamak istemiyorum. Sen de benim yaşadığım hayatı yaşamak istemiyorsun. Bu yüzden birbirimize hiç dokunmayalım.
Haklı, doğru. Bir bakış açısı.
Evet, bundan sonraki <clears throat> 3 olası hayalin, olabilesi hayalin.
Ha.
Şimdi evimize çıktık.
Gerçekleşmesi mümkün olan.
Evet, evet.
<laughs> Staj yapmak ve mezun olmak demiş. Şaka.
Sevgili yapmak.
Yok ya, hayal, o üç hayalime de onu sığdırmayayım.
<laughs>
İstiyorum bu arada. Ama hayırlısıdır. Neyse.
Kısmet bunlar hep.
Kısmet. <laughs> Üç gel ama ne kadar sürede? Hani bir süresi var mı?
Bu bir yıl içerisinde yapabileceklerin.
O bir yıl içinde çok fazla bir şey sığdırabileceğimi sanmıyorum.
Ne daha dün yurt dışına çıkalım diyorduk. Dün mü ondan önceki gününe?
Olur.
Para biriktirip. Bunu da ekle.
Evet, yurt dışı olur. Onun dışında şey isterim ya, staja girdiğim yerde böyle çok iyi tutunayım ve orada kalayım. Ama eğer mutluysam, mutlu değilsem kalmam zaten de. Hani güzel bir staj imkanım olsun ve hani o da bana normal bir iş sağlasın.
Hı hı.
Ve bir şeyler öğretsin bana yani.
Evet.
Hani bomboş çalışmayayım sırf para için.
Evet. 2 ay çalışıp ondan sonra maaşlı çalışmak istiyorum ben.
Aynen. Aynen ben de öyle istiyorum ama hani sırf para için çalışmayayım. Bir şeyler öğretsin bana orası.
Hı hı.
Katkı sağlasın yani.
Evet. Ben İstanbul'da yapacağım için yani devamlı olarak işim olarak kalmayacak eğer uzaktan kabul etmiyorlarsa.
Zor. Evet. Evet. Bence yani ben zaten hep böyle böyle düşünüyorum yani. Bir yerde kalmak çok kötü ya. Hep kalmak. Hani sonsuza kadar böyle o sektöre çalışmak, o markaya çalışmak, o ajansa çalışmak falan.
Hı hı.
Yani biraz değişiklik lazım bence.
Tabii ama şu an bunları düşünmek için çok erken.
Yapmak için çok zor. Bir tane bulalım da iş.
Evet.
Düşündük ne konuşsak diye benim aklıma bir şey geldi.
Hı hı.
Sence yaşamaya değer bir hayat nasıl olmalıdır?
Hmm.
İdealize ettiğin bir hayat nasıl olur? Hı.
Hmm.
Bir yetişkin olarak şey yapıyorum. Yani gençlik hayatı olarak demiyorum. Benim için ideal bir hayat gerçekten yaşanabilecek kadar paraya sahip bir hayat. Zaten bu en başta. Bu olmadığı zaman geri kalan söyleyeceğim her şey çöp.
Yani.
Her şey çöp.
Aynen. Kimse para önemli değil falan demesin. Önemli.
Tabii ki önemli. Yani ben burada alacağım, atıyorum, bir damacana suyu düşünüyorsam o zaman önemli.
Önemli yani.
Bir ekmeğin parasını düşünüyorsam önemli yani gayet.
Yani. Yani şöyle bakalım. Evimizi taşıdık. Paramız hiç olmasaydı taşıyamazdık ve şu an bu mutluluğa sahip olmazdık. Çünkü çok kötüydük yani diğer evlerimizde yaşarken.
Evet. Evet. Ki daha şey yani çok daha rahat da taşıyabilirdik. Çok daha düşünmeden de taşıyabilirdik.
Hah, evet, o kadar stres de çekmezdik çok paramız olsaydı.
Evet ya, ihtiyaçlarımızı hemen de karşılayabilirdik.
Evet.
Ama yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz. Hala eksiklerimiz var.
Aynen.
Hala yapmak istediğimiz. Daha güzel bir evde yaşayabilirdik mesela hepimiz gibi.
Aynen.
O yüzden para önemli ki bence zaten hepimiz artık kabul etmişizdir paranın önemli olduğunu.
Aynen. Evet.
Kimse para önemli demez.
Yani.
Boşuna önemli değil demez bence.
Eskiden para önemli değil diyen insanlar vardı. Artık hiç denk gelmiyorum. Çünkü paranın o kadar değeri kalmadı ki aslında bir açıdan da o kadar değerli ki.
Hı.
O yüzden herkes paraya çok değer veriyor.
O anlamda.
Hani paranın değeri kalmadı maddi açıdan ama bir yandan da çok değerli işte yaşayabilmen için, yaşamını sürdürmen için.
Evet, evet,
Eskiden yani bir şeylere ulaşmak bu kadar zor değildi çünkü.
evet.
Yaşamak bu kadar zor değildi işte.
Şimdi mesela biz eve çıktık ya. Bu evde hani olabildiğince ben şahsen az dışarı çıkmaya çalışıyorum ki şu yaptığım şeyleri kapatabileyim yani bu harcamalarımı azaltayım ki.
Aynen. Evet.
Çünkü param gitsin daha fazla istemiyorum çünkü çok gitti ve moralim bozuldu yani.
Aynen.
Hatta yani gerçekten haddinden fazla gitti.
Benim de.
Başka ideal bir hayat. Ya çevrende gerçekten ihtiyacın olduğu zaman yanında olabilecek arkadaşların olması benim için çok önemli. Her anında, her durumda yanında olabilecek insanlar. Ki mesela diyelim ki bu kişi İlayda. İlayda müsait değilse ona alternatif insanlar olabileceği, böyle çevrende güvenebileceğin bir insan topluluğu olmasını.
Evet. Yani sadece eğlenip sohbet ettiğin değil de birbirinizin hayatını kolaylaştırdığınız ilişkiler olması.
Evet, bence de. Hani bazı insanlar gerçekten iyi gün dostudur. Bazı insanlar gerçekten kötü gün dostudur. Bence bu ikisini de kabul etmiyorum. Ben ikisinin ortasını kabul ediyorum.
Hem iyi gün hem kötü gün olması lazım yani.
Evet.
Yani dostsan her gününde yanında olması lazım.
Yani evet kesin yani.
Bunun iyi ya da kötü olması değil.
Evet. Yani budur çünkü yani sadece üzgün günümde olursan sen benim tüm mutlu anlarımı kaçırırsan o zaman yine bir anlamı yok ki.
Yani. O zaman da anlamı. Evet.
Benim için ideal hayatlardan bir tanesi istediğim şeyi Kendi özgür irademle yapabileceğim bir hayat istiyorum.
Evet ya.
Başkaları ne der diye düşünmeden, ailem ne düşünür demeden, arkadaşlarım ne düşünür demeden, konu komşu o bu şu ne der demeden yapabileceğim bir hayat istiyorum.
Evet. Evet.
Kendi görüşümle, kendi <clears throat> hayat tarzımı kendi istediğim gibi yaşayabildiğim bir hayat istiyorum.
Evet.
Bu gerçekten çok
Paradan daha önemli bence.
değil.
Özgürlük paradan daha önemli değil mi?
Önemli.
Evet. <laughs> Paraya sahip olmak için de özgürlüğümüzden veriyoruz. İzin günlerinde sadece dışarı çıkıyorsun.
Evet.
Hayatını kısıtlıyor. Ama bir yandan da
O zaman para daha mı önemli?
hiç özgür olmasa ama paran olsa da o zaman da o paradan vazgeçip özgürlüğün, yani mesela şöyle diyeyim.
Evet, anladım.
Çok zengin bir ailem var ama aşırı katı ve hiç kafalarınız uyuşmuyor. O zaman o aileyi bırakırsın kendi özgürlüğün için ve o parayı da o hayatı da bırakırsın. Bir tane kız var. Adını söylemeyeyim şimdi. Şimdi videoyu editliyordum ve burayı kesmem gerektiğini fark ettim. Açıklama yapmam lazım. Hani aileniz size karışıyor diye tabii ki ailenizi terk etmeyin. Sadece burada verdiğim örnekte hani ailenizde çok büyük sıkıntılar yaşıyorsanız ve hani hayatınızı kısıtlayacak derecedeyse artık bir aile bağı kalmadıysa hani gidersin ya, ondan bahsediyorum. Yoksa tabii ki aileniz işte akşam 7'de eve çağırdı sizi diye evi terk etmeyin. O açıdan demek istemedim yani. Şimdi yanlış anlarsınız falan. Hani o anlamda değil. Yoksa ben tabii ki özgürlüğünüz için ailenizi karşınıza alın, ailenizi terk edin falan demiyorum. Her şeyin dozuna göre yani. O sınırı belirlersin ya da eylemlerini yönlendirirsin. Hoşça kal. <laughs> O kız gibi yani.
Biliyorum galiba.
Ailesi çok zengindi ama aşırı kapatmışlar kızı küçükken falan filan.
Hı.
Kaçtı, davalık etti falan filan.
Aa yok, onu bilmiyorum.
Neyse yani ikisi de birbiri için savaşılacak şeyler yani.
Evet.
Ama bence özgürlük daha önemli kanka. Bilmiyorum. İran'da zengin olsan ne olur ki?
Ya İran'da zengin olsan ne olur ben sana söyleyeyim mi? Gidersin ülkeden.
<laughs> Doğru. Paran varsa özgürlüğünü de alırsın.
Evet, bir şekilde.
Doğru diyorsun.
Para kazanmamızın sebebi şey değil mi? Hani parayla zaman da satın alabiliriz.
Evet.
Çok paran varsa ve yatırım yaparsan ondan sonra daha çok zamanın olur ve böylece çalışmana da gerek kalmaz.
Ay nasıl bir paradoks lan? Özgürlüğün için çalışıyorsun ama çalışarak özgürlüğünden de oluyorsun. Özgürlüğün için niye çalışıyorsun? Para kazanmak için.
Evet.
Para kazanmak seni daha çok özgürleştirecek. Ama çalıştığın için özgürlüğünden de olmuş oluyorsun.
Evet. Ya bu şey hani çok özgür olmak istiyorsan çok paran olması gerekiyor. Çok paran olması için de çok çalışman gerekiyor.
Yok ya, ben ona da pek inanmıyorum bu arada. Çok çalıştığında çok param olur değil bence asla.
Ya tabii orası da öyle yani. Çok çalış. Biraz da şanslı olman gerekiyor.
Aynen.
Biraz da zeki olman gerekiyor.
Zeki olmak, evet.
Biraz da tutumlu olman gerekiyor bir süre.
Hı hı.
Daha sonra savurgan olabilmek için bir süre tutumlu olman gerekiyor.
Evet, bir de dayının amcanın da <laughs> olması gerekiyor.
Hı.
Neyse sonra.
Evet, sonra başka ne isterim?
Ya zaten sağlık falan demiyorum artık yani.
Yani.
Bunlar okey. Cepte yani hepimizin istediği şeyler. Güvende olmak.
Evet.
Gerçekten. Güvende olmak isterim. Tamam yani paran var, özgürsün de ama güvende değilsin mesela. Gerçi güvende değilsen özgür olabiliyor musun ki?
Hayır. Aynen.
Evet. Mesela ben hani güveni biraz daha kendimi huzurlu hissedebileceğim bir güvenlik olarak.
Doğru bayağı.
Mesela gerçekten ne isterdim biliyor musun? Hiç deprem korkum falan olmayacak bir şekilde güvenlikli bir sitede, müstakil bir evimde yaşamak isterdim.
Evet.
Evet, çok güzel olmaz mıydı? Hayat güzel.
Çok güzel olurdu.
Hem özgürsün de hem paran da var. Müstakil evde yaşıyorsun.
<laughs> Evet.
Daha ne olsun? Bir sürü hayvan alırsın kendine. Çok tatlı olurdu.
Evet.
Sanırım benim ideal hayatım biraz da böyle pasif gelir. Çalışmak da istemiyorum. Tabii çalışmak isterim. Ama kendi istediğim işte.
Hakkını alabileceğin şekilde.
Evet, evet. Boş durmayı da çok seven bir insan değilim.
Aynen, sıkılırsın bir süre sonra.
İlla kendime bir iş bulurum boşken. Ben otururken bir anda kalkıp can sıkıntısına ev işi falan yapıyorum. Çünkü bir şeyler yapmayı seviyorum. Benim ideal hayatım bu ya.
Evet. Benim de yani. Herkesin öyledir zaten yani. Para, güven, özgüven.
Değil mi?
Ay, özgüven diyorum, özgürlük.
Ekstra bir şey yok mu?
Ekstra olarak şey olabilir işte. O da paranın getirdiği bir şey. Yardım etmek hayvanlara, çocuklara falan.
Hı hı.
İyilik yapmak yani. İyilik yapabildiğim bir hayat.
Tabii evet.
Çok istiyorum ya. Böyle bir, keşke bütün hayvanları iyileştirsem falan.
Evet, değil mi?
Sokaktaki. TikTok'ta görüp görüp ağlıyorum.
Tüm kedileri kısırlaştırırdım ya. Tüm kedileri, köpekleri kısırlaştırırdım ve onlara zemin kattan bir daire tutardım.
Evet. Değil mi? Evet.
Girip çıkabilecekleri.
<laughs> Sana, sana bir daire tutarım.
Daire satın alırdım.
<laughs> Ama peki ideal hayatta niye hep kendimizle ilgili şeyler söyledik?
<laughs>
Hiç dünya ile ilgili şeyler söylemedik.
Ha, ne bileyim kendi ideal, ideal hayatım olarak ben düşündüm. Dünya üf, aman
Evet, sanırım ben zaten o anlamda sormuştum galiba. Evet.
ideal dünya hakkında konuşmak çok yorucu.
Evet.
Diyebileceğim tek şey feminist dünya.
Tamam, ha onu diyecektim. Bir görüş eklemek ya da çıkarmak istiyorsun. Ne olurdu?
Hmm, yani ataerkiyi öncelikle bir yok ederdim.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl benim şeyler? Çok düşünülmüş cevaplar. Ataerkiyi önce yok ediyorum.
Ama ben de kesinlikle onu yok ederdim.
Bu şekilde zaten dünya düzeldi şu anda.
Evet, kesinlikle ya.
<laughs> Evet, bitti.
Savaşlar bile bitti. Bitti yani. Ama tabii imkansız yani. Hayat üzerine o kadar imkansız ki. Çünkü artık kodlanmış bir şey gibi yani.
Evet yani eğer bir sihirli değneğim olsaydı dünyanın başından itibaren bunu yapardım.
Aynen. Peki bunu mu yapardın yoksa bütün herkesin vegan olması mı?
Zaten ataerki gidince çok da hayvan yenileceğini ben zannetmiyorum.
İnsanlığı düzeltmemiz gerekir ki önce, sonra hayvanlık zaten düzelir. Hayvanlık yalnız.
Hayvanlık ne?
Hayvanları yeme olayı.
Ya zaten bunları hep ataerkiden. Hep ataerkiden.
Evet ya. Gerçekten öyle ama bu arada. Hiç hani belki insanlar SJW falan diye düşünecek ama öyle gerçekten.
Yo dalga geçmiyorum öyle ki.
Evet. Ben Twitter'daki o aptal insanların zihnini temizlemek isterdim en çok. En çok istemezdim de yani bunu çok isterdim ama.
Çok yorucu ya. Ben o insanların gerçekliğine inanamıyorum ya.
Nefret ediyorum. Ben de şok oldum. Ben Twitter'a eskiden hani arada girerdim falan. Gündeme bakar çıkardım. Şimdi bayağı Twitter'a giriyorum. Hani günde bir saat falan giriyorumdur toplam ya da 1,5 saat falan.
Hı.
Ana sayfada çok, yani ana ekranda çok kaydırıyorum. Popüler tweetler düşüyor önüme. Ve o kadar cinsiyetçiler ve o kadar hayvanlar ve o kadar garip düşünce yapıları var ki şok oldum yani. Böyle insanlar olduğunu hiç bilmiyordum ben.
Ya bakın bir insan bakın hiç çekinmeden bir insana küfür edebilir mi? Hakaret edebilir mi ya? Durduk yere gerçekten şey insanlar var ya, yemin ederim zaten var olduğunu biliyoruz. Birine bir şey kanıtlamama gerek yok zaten. Azıcık Twitter'da dolaşıp böyle biraz insanların mentionlarına baksanız göreceksiniz de. Mesela bir kadın gerçekten böyle şiddete maruz kalmış. Gerçekten altına ya bak bunun varlığına inanamıyorum ya.
Evet. Ben ay aklıma ne geldi?
Zaten işte böyle giyinmiş yazan tipler gerçekten var ya.
Hayır, şey diyorlar bir de bak bundan nefret ediyorum. Keko birisi karısını öldürüyor. Yoruma şey yazıyorlar. Neden böyle biriyle şey yaptınız? Sonunuzu biliyordunuz. Sonunuzu kendiniz hazırladınız. Böyle bir şey mi var amına koyayım? Sadece <laughs> düzgün tipli insanlar da öldürüyor. Bir tane hemşire gayet normal bir tipi vardı. Eşini doğramış ya. Hani bunun tiple ne alakası var? Tipi kötü olan insanlar da iyi insan olabilir ki. Ne alaka yani?
Ki sen o kadının esir tutulmadığını nereden biliyorsun?
Aynen.
Özgür iradesiyle onunla beraber olmadığını nereden biliyorsun?
Belki zorla evlendi.
Olup olmadığını.
Ya da hadi tamam, ya da çok suçlu birine aşık oldu yani. Kadın aşık oldu. Ölmeyi hak ettiği anlamına mı geliyor yani? Ay ben şeyi gördüm. Çok üzüldüm 1-2 ay önce falan. Bir tane anne doğuruyor. Bebeğini emzirirken uyuyakalıyor. Bebek boğuluyor.
Evet gördüm.
O kadar üzüldüm ki o kadın şimdi hayat boyunca toparlanamayacak yani. Ne kadar kötü kaldı.
Ve herkes yorumlarda kadına sorumsuz, nasıl annesin falan yazmış.
O lohusalık döneminde o yorgunlukla. Evet. Evet.
İyi misiniz ya? Nasıl?
Yani
Yani bu kadın oldu da Twitter'a girdi, oldu da sizin yorumlarınızı okudu. Siz şaka mısınız ya?
kendini öldürür ya. İntihara bile sürükler ya. O kadar kötü ki.
Hani bunun kararını sen mi veriyorsun ya? Bir insanın sorumsuz olup olmadığı kararını sen mi veriyorsun?
Değil mi? Bu sorumsuzluk yapılabilecek bir konu değil. O onun çocuğu yani. Hani onu nasıl bilerek uyuyakalsın? Böyle bir şey olabilir mi yani? Demek ki ne kadar yorgun. Zaten yeni doğurmuş.
İşte.
Demek ki destek olanı yok. Ya da varsa bile yani.
Evet ya, o anda Tamamen yanlışlıkla olmuş bir olay da olabilir.
Bilemezsin yani.
Hani ben burada tamamen kocası suçlu çünkü ona destek olmamış demiyorum.
Aynen öyle.
Belki o an sadece kocası çalışıyordu ve o da yorulmuştu, o da uyumuştu. Hani direkt birini suçlamıyorum.
Yani.
Ama bu bir insana zaten böyle bir şey yaşadıktan sonra senin böyle bir yorum yapma hakkına sahip olduğunu göstermez.
Evet. Evet.
Bir insanın yanlışlıkla çocuğunu öldürmüş olması.
Evet.
Bu yaptıklarınızı gidin biraz 5-6 tane çocuk doğurup da hiç ilgilenmeyenlere yapın.
Ha. Aynen. Aynen.
10-15 tane çocuk sıçıp ondan sonra sokaklarda dilendiren de.
Değil mi? O yaşatıyordu. O yaşatıyordu, ne oluyor ki yani?
Evet, evet.
Hayatın boyunca travma.
Evet.
Kendini suçlayacaksın full çünkü. Bir de üstüne üstlük başka insanlar da seni suçluyor.
Evet.
Ne kadar kötü.
Evet. Çok kötü gerçekten yani.
Ay her konuşmanın sonunda böyle gündeme çıkıyor yani.
Evet.
Ne biçim bir dünya burası?
Evet.
Empati duygusunu herkes çok kaybetti bence ve buna sosyal medyanın etkisi çok fazla.
Evet. Her şeye yorum yapabilme özelliğim var diye her şeye yorum yapma yani.
Aşırı fazla. Evet. Evet. Bir de yorum attığın insanla hani böyle bir fiziksel temasta değilsin, o karşında değil ya. Ha?
Evet.
Ne güldün?
Bu kadar sinirlenmeme güldüm.
Evet. Karşında değil ya. Sanki o insana o yorumu attığında sanki karşındaki insan duvarmış da hani üzülmezmiş gibi hissediyorsun galiba.
Evet.
Çünkü o fiziksel temas bağı kurulamıyor ya.
Evet, evet. Muhtemelen.
O yüzden insanlar gittikçe daha da acımasızlaşıyor bence. Ve bu normal fiziki hayata da yansıyor. Ve o yüzden insanlar daha kötü oldu gibi.
Evet. Bir şeylerin sorumluluklarını bu kadar almayın ya. Yani gerek var mı sen o yorumu yaptıktan sonra o kişinin nasıl üzüleceğinin sorumluluğunu almana? Ben hayatta hiçbir şeye yorum yapmam.
Sorumluluk da almıyor ki. Sorumluluk alsa atmaz yani.
Tabii ya almıyor ama hani böyle bir yükümlülüğün var artık ya, bu kişi seni dava etse bu yüzden dese ya da sadece içten içe senden kaynaklı olsa bu durum yani hiçbir şey olmasa da sadece senden kaynaklı olsa yine de böyle bir şeyin altında olmana gerek var mı yani?
Değil mi? Üzülse ya. Hangi motivasyonla yapıyorlar merak ediyorum. Çünkü durup dururken kimseye kötü yorum atmadım.
Ben
Ama şey yaptığım oluyor mesela, Twitter'daki mal insanlarla kavga ettiğim oluyor.
evet. Evet. Ama mallık derken
Mesela birisi şey yazmış bak dün. <laughs> Motive ile Uzi diye rapçi var iki tane. Küs bunlar, tamam mı? Birisi yazmış. Bu fotoğraflarını gördükçe gözlerim doluyor, ağlıyorum falan yazmış, tamam mı? Ben de ne yazdım ya? Tedavi ol yazdım. <laughs> Çünkü yok yani şaka mısın? O da demiş ki rahatsız mı oldun kardeşim yazmış. Ben de evet kardeşim dedim. Dedi ki neydi? Şakasına yazmıştım ama rahatsız olduysan <laughs> güzel yazmıştım. Ben de <laughs> hiçbir şey demedim yani.
ben Twitter'da bile doğru düzgün kavga etmiyorum ya.
Ben ediyorum.
Arada sırada.
Ama ben bu arada sövmeli kavga etmiyorum. Genelde fikir belirten kavgalar da ediyorum. Ya öyle sövdüğüm birkaç kişi oluyor.
Foncu falan çıkarlar şimdi.
<laughs> Ama onlar da şey...
Ay foncu ne lan?
Ne?
Foncu, ay şey diyeceğime, panelci diyeceğime foncu dedim.
Panel panel. <laughs>
Ne alakası?
Ya şeylerle falan ama şeylere sövdüğüm oluyor böyle aşırı cinsiyetçi böyle. Mesela şeyler var ya. Otobüste kadınların fotoğrafını çekip paylaşan insanlar falan var.
Hayır, dur dur. Testo Taylan'ın şeyini gördün mü?
Hangisi, kedi mi?
Hayır canım, Mükrem'in de videosunu.
Tabii geçen banyoda şey yaptık ya, ben Kürtaş'ın videosunu izliyordum. Gördüğümde izlemiştim.
Ha, evet doğru.
Nefret ediyorum. Sosyal medya aleminde nefret ettiğim ilk 5 kişi arasında Testo Taylan girdi. Birkaç kişi daha vardı. Kimlerden nefret ediyorum? Danla Bilic biri.
Bir de Testo Taylan'ın videoları çıktı. Evet bu arada Danla Bilic.
Bir de Ebo. Neyse Testo Taylan. Sen düşmanımsın.
Evet.
Sana var ya, bütün erkekler Testo Taylan izliyor.
Danla Bilic. Evet.
Çok kötü. Bundan sonra test sorusu.
Kötü.
Testo Taylan hakkında ne düşünüyorsun? Abi de Jahrein var.
Bir de Jahrein.
Evet.
<laughs> Testo Taylan ve Jahrein.
Neyse bence kapatalım. Yeterince konuştuk. Güzel de oldu.
Evet.
Böyle çerezlik videolar yapacağız hep. Bize şey yazabilirsiniz. O hafta gündemle ilgili bir şey olmuştur mesela. Hani aynen onun hakkında konuşun yazabilirsiniz ya da gündem değil.
Bunun hakkında konuşur musunuz?
Normal herhangi başka bir şey hakkında konuşmamızı isterseniz falan. Yazın. Yazın yazarız diyecektim. Çekeriz. Konuşuruz.
Evet.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.
Hoşçakalın.
Haftaya falan görüşürüz diye iyi haftalar dedim.
Evet.
Bay bay.
Testo Taylan'dan nefret ediyorum.
Testo Taylan. Güzel oldu. Açıldık.
Bence de.
Konudan da konuya atladık ha.
Evet.